Evet arkadaşlar, burası Gürbulak sınır kapısındaki İran'dan gelen Türk vatandaşlarının tutulduğu karantina alanı. Burada arkadaşlar kendi tezgahlarını, düzenlerini kurmuşlar. Vakit geçirmeye çalışıyorlar. Görüyorsunuz sterilizasyonu son derece had safhada tutuyorlar. Ağaçların altındaki ekmekler, çöpün yanında pinekleyen insanlar. Bakın ortalıkta, taşlarda, kayaların üzerinde yemek yiyen arkadaşlar vardı az önce. Şimdi burada
Anası ağlayanlar var.
arkadaşlar kaç gündür tutuyorlar sizi burada? Ne kadardır buradasınız?
Üç gün oldu, üç gün.
Üç gün oldu.
Evet.
Ne yapıyorlar peki size burada?
Hiçbir şey yapmıyorlar. E, eziyetten başka bir şey yok arasında.
Nasıl hiçbir şey yapmıyorlar?
Çöpün içinde yaşıyoruz.
Ne peki, bir kan tahlili, bir sterilizasyon vesaire yaptılar mı?
Yaptılar. Göt, gö, he, götümüzden kan çekecekler zaten.
Of. <laughs> Neyse orayı bipleyelim de. Ne yaptılar peki? Sağlık şeyi olarak ne yaptılar size? Kan aldılar mı?
Yok yani şimdi sağlık konusu çok iyi.
He?
Sabah bizim bir ateşimizi ölçtüler. Allah var. Başka da bir şey.
Oo, o bitirmiştir o zaman.
Ee, o olay olay bitirdi orada zaten.
Bütün koronayı almıştır. Evet, evet anladım abi de.
Olay orada koptu.
Evet. Bakın şu çadır da şu çadır da <clears throat> İran'ın e, koronavirüsünün cenneti olan Kum şehrinden gelen arkadaşların kaldığı çadır.
O, o tarafa doğru çekerek git İsmail, bir kola getir gel buraya. Bize bir kola iç.
Ve bu da normal diğer çadır, çadırda kalan arkadaşlar. Mesafeyi görüyor musunuz? İşte bakın.